Herkese merhabalar. Selim Genişoğlu YouTube kanalına hoş geldin. Bugün sizlerle yine Ayurveda'dan çok keyifli ve çok şifalı bir formül paylaşacağım. Zerdeçallı sade yağ formülünü. Biliyorsunuz sade yağ günümüzde aslında biraz uzaklaştığımız ve unuttuğumuz bir formül. Sade yağ Ayurveda'da kullandığımız besin anlamında çok zengin içeriklere sahip olan, sindirimi kolaylaştıran, emilimi güçlendiren ve aynı zamanda bazı baharatlarla birlikte medikal oluşumlar, medikal şifalanma formülleri de hazırladığımız bir besin. Şimdi bugün sade yağ aynı zamanda yine bizler için çok şifalı olan zerdeçal baharatıyla birleştireceğiz. Zerdeçal da bildiğiniz üzere özellikle bedenimizdeki kan ve kan oluşumuyla ilgili kanı hareket ettirme, kanı yapılandırma, kanı temizleme özelliklerinden, karaciğere, pankreasa olan faydalarından, aynı zamanda sindirim sistemine olan katkılarından dolayı çok popüler olmuş bir baharat. Şimdi bu ikisini bir araya getireceğiz. Zerdeçallı sade yağ tarifi için nelere ihtiyacımız var? Malzemelerden de bahsedeyim. Yarım kilo tuzsuz tereyağına ihtiyacımız olacak. Toz zerdeçala ihtiyacımız olacak ve toz karabibere ihtiyacımız olacak. Ve şimdi hep birlikte dilerseniz mutfağa geçip zerdeçallı sade yağ tarifine hep birlikte bakalım. Evet, zerdeçallı sade yağ için malzemelerimizi aldık. Tuzsuz tereyağımız burada, zerdeçalımız, karabiberimiz ve tabii ki sonra aktaracağım boş bir kavanoza da ihtiyacım olacak. Şimdi ocağın altını yakıyorum. Ocağın altını yaktıktan sonra yine önemli bir detay. Ocağın altını çok fazla açmayacağım. Yağın mümkün olduğunca kısık ateşte yavaş yavaş erimeye başlaması gerekiyor. Bu yavaş yavaş erimeye başlama haliyle de birlikte aslında sade yağ yaparken süt köpüğünü, süt proteinini yağdan ayırmış oluyoruz. Yaptığımız işlem bu. Tereyağını açıyorum ve tavanın içerisine tereyağını yerleştireceğim. O şimdi altını hafifçe kısarak mümkün olduğunca <laughs> altı kapandı bu arada. <laughs> O kadar fazla kıstım ki herhalde. Altını kapattı. Siz benim kadar kısmayın. Olur mu? Evet, şöyle birazcık daha iyice açalım, kısalım. Tamam.
Özellikle tereyağının erime işlemi esnasında tereyağı müdahale etmiyorum. Bazı diğer formüllerde görmüş olduğum uygulamalarda genelde hep tereyağının üste çıkan köpüğünü temizleyerek yapılan sade yağ formülleri vardı. Burada öyle değil. Biz bu tereyağın tamamen o süt köpüğünden ayrışmasını bekliyoruz. Dolayısıyla altını kısa aldığım için de 20 dakika, 25 dakika, maksimum yarım saatlik bir süre içerisinde o tereyağı süt köpüğünden ve süt proteinden ayrışarak daha sade ve daha rafine bir yağ haline gelmiş olacak. Evet, zerdeçallı sade yağda da görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş ısınmayla birlikte yağ eridi. Süt köpüğü o yağın içeriğinden ayrışarak yukarıya doğru yükseldi. Bir kısmının da tabanda çöktüğünü göreceksiniz. Birkaç dakikalık bir işlem daha var. Birkaç dakika sonra tamamen ayrıştığı için altını kapatacağım, köpüğü temizleyeceğim, zerdeçallayacağım ve diğer işlemlere devam edeceğiz. Evet, zerdeçallı sade yağımız için sade yağın altını kapattım artık. Gördüğünüz gibi süt kaymağının büyük bir yoğunluğu zaten yüzeye çıktı. Şimdi bir tahta kaşık yardımıyla süt üstünde kalan o süt köpüklerini başka bir yere aktaracağım. Ben bunları atmıyorum. Kendi evcil hayvanlarımın mamalarına karıştırıyorum. Dilerseniz pasta, börek tarzı bir şeyler yapacaksanız süt kaymağı sonuç itibariyle şifalı bir şey. Bunu bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bir tabaka gibi oluyor ve bunu böyle buradan sıyırarak alacağız. Yağını yine süzerek alıyorum. Buradan çok fazla net gözükmese de bir kısmı da tencerenin tavanın altında kalmış durumda. Orada da kısmı aşağıda da kalıyor. Onları da yağın içine mümkün olduğunca almadan kavanoza aktarmayı deneyeceğiz hep birlikte. <laughs> Oluyor, oluyor ama hiç yapıyorsunuz bir şekilde. İlk seferler biraz böyle kaçıyor, gidiyor, geliyor ama ondan sonra daha rahat alışıyorsunuz. Şöyle göstereyim bakın. Süt köpüğünün ayrıştırdığımız kısmı. Özellikle bazı tüketimler için mesela laktoz intoleransınız varsa ve süt tüketemiyorsanız yine laktoz intoleransı olanlar için de sade yağ yapımı ve bunun tüketilmesi çok daha faydalı ve besleyici olacaktır. Ayrıştırdığımız süt kaymağımız, karabiberimiz ve zerdeçalımız da burada. Gördüğünüz gibi üzerini temizledik. Üzerine çıkan bütün süt köpüklerini, süt kaymaklarını, süt proteini bir yere ayrıştırdık. Şimdi buna birazcık zerdeçal ekleyeceğim. Şöyle bir tutamdan biraz daha fazla ekleyeceğim. Şöyle iki tutam kadar olabilir.
Hatta 3 olsun. Şöyle iyice gezdirdim. Toz bir şekilde zerdeçalı serpiştirdim. Yine zerdeçalın etkin maddesini ortaya çıkarması için karabiberi de birazcık böyle üzerine ilave ettim. Yine ortalama 3 tutam kadar da karabiberini ilave ettim. Şimdi bunu bu şekilde dinlendireceğim bir 5 dakika kadar. Ondan sonra 5 dakika dinlendirdikten sonra yağ süzeceğim kavanozuma ve yağın altında kalan süt köpükleri de tavanın altında kalacak. İkisini ayrıştıracağım. Sonra da keyifle kullanacağım. <laughs> Şimdi de bu şifalı karışımımızı kavanoza süzeceğiz ve kavanozda artık sıcak yemekleriniz için güvenle ve sağlıkla kullanabileceğiniz hale gelmiş olacak. Özellikle sade yağ için söylüyorum. Hazırladığımız formülü buzdolabında saklamanıza gerek yok. Dışarıda kalması çok daha iyi. Dışarıda kalması çok daha şifalı. Dolayısıyla buzdolabına kaldırmanıza gerek yok. Donmasın. Aldım. Bakın gördüğünüz gibi altlarında da hala biraz süt köpüğü var. Buradan yavaşça kavanozu aktaracağım. Yine aslında gördüğünüz gibi yani süt köpüğü tabanında kaldığı için çok da fazla süzmek için başka bir şeye ben ihtiyaç duymuyorum açıkçası. Ama bir tülbentle ya da bir süzgeçle süzen arkadaşlarım da var. O şekilde de kullanabiliyorlar. Burada tabii zerdeçal, karabiber aynı şekilde kavanozun içine akıyor. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Ama köpük geldiği zaman orada durduruyorum. Geri kalan kısmını şeye ilave edebilirim. Süt köpüğü karışımıma ilave edebilirim. Gördüğünüz gibi tencerenin altında da hala o süt köpüklerinden kalma şeyler var, karıntılar var. Evet, zerdeçallı sade yağımız hazır. Şöyle birazcık soğuması için açık bırakacağım. Rengi böyle altın rengi gibi oluyor zerdeçaldan dolayı da. Zaten sade yağın rengi de açık aynı şekilde. Güvenle, şifayla kullanımınız için hazır. Bana katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bir başka tarifte, bir başka paylaşımda tekrar görüşmek üzere. Sorularınız olursa sosyal medya üzerinden ya da YouTube kanalı üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Sevgiler.